Efendim merhabalar. Balaban'da iki bin altı yüz elli metrekare köy içi tek tapu imarlı arsamızın köy girişinden arsanın üzerine gidiş videosu çekiyoruz. Hemen Balaban'ın piknik alanı sol tarafımıza yer alır. Balaban girişinde bu şekilde bir kemer göreceksiniz. Sağ tarafında aynı şekilde Balaban mezarlığı. Köy içerisinden de bu arsanın üzerine gidiş var. Hemen biz sol taraftan kestirmeden gideceğiz arkadaşlar. Buradan sol tarafa dönüyoruz. Balaban evleri var. Tabelasını göreceksiniz. Buradan sol, daha sonra tekrar sağ yapacağız. Buradan tekrar sağ yapıyoruz. Bu şekilde. Arsadan da biraz bahsedeyim size. Arsamız tek tapu imar almış durumda ve arka taraftan asfalta cephe, elektrik, su hatları, altyapı çalışmaları hepsi yapılmıştır. Zaten köy içerisinde hemen geldik. Şu sol taraftaki alan arkadaşlar.